M H P'li Oktay Vural elinde notlarla kamera karşısına geçti. AK Parti Kongresi'ndeki çözüm süreci vurgusuna tepki gösterdi. M H P'li Vural Davutoğlu'nu sert sözlerle eleştirdi.
Kendisi bile zor seçilebilmiş. Anlaşılan o. İnanın M K Y K listesinde Davutoğlu'nun dertleşebileceği kimse yoktur.
Davutoğlu'na bu sözlerle yüklendi. AK Parti'nin A takımını Cumhurbaşkanı atadı dedi. Eleştirilerini sertleştirerek devam etti.
Zamanı ve mekanı geldiğinde onun da Arınç gibi, Abdullah Gül gibi bir kenara atılacağı gayet açık ve net ortaya çıkmaktadır.
Davutoğlu'nun kongredeki konuşması da hedefindeydi Vural'ın. Doğu ve Güneydoğu'da yaşanan olayları hatırlattı.
Davutoğlu Türkiye'nin değil Patagonya'nın başbakanı gibi konuşuyor. Diyarbakır'da sokağa çıkma yasağı yok. Cizre'de yok, Yüksekova'da yok, yüz yirmi şehit. Bunlar medyanın uydurması canım.
AK Parti kongresi için hazırlanan kitapçıktaki çözüm süreci vurgusuna dikkat çekti. Öfkeliydi.
Çözüm süreciyle ilgili çalışmalar devam edilecek demek suretiyle tavizlerin devam edeceğini söylüyor. Neymiş bu çözümünüz ya?
Ve partisinden ihraç edilen Tuğrul Türkeş'in M H P'ye gönderdiği karar yok hükmündedir ihtarnamesi.
Tercihlerini yapmışlardır, kişisel tercihler. Milliyetçi Hareket Partisi iradesi A K P ve H D P hükümetinde yoktur ve olmayacaktır.